İpeksi Dokunuşlar Proje Genel Koordinatörü Hasan Keleş, Bekir Yıldız'ın bin dokuz yüz yetmiş üç bin dokuz yüz yetmiş dört yıllarında çıkardığı aylık spor dergisi Juteka'dan bahsederek kimse bu projemize inanmazken Bekir Yıldız hayallerimizi gerçekleştirdi ifadelerini kullandı. Sporun önemini her zaman vurgulayan ve çocukların küçük yaştan itibaren spora yönelmeleri için büyük çaba harcayan Bekir Yıldız'ın bin dokuz yüz yetmiş üç bin dokuz yüz yetmiş dört yılında çıkarmış olduğu Juteka dergisi judo, karate ve tekvando sporunun Türkiye'ye gelişiyle sporun gelişimi hakkında pek çok bilgi barındırıyor. İpeksi Dokunuşlarla Sokaktan Madalyaya Uzanan Eller Projesi Genel Koordinatörü Hasan Keleş, proje hayalini anlatırken hayalin gerçeğe dönüşmesindeki katkıları için Bekir Yıldız'a teşekkür etti.
E, önce hayaldi bizim için bunlar. Olabilir miydi? Gerçekten bu kadar uzun süre olur muydu? Çoğu kişi inanmadı. Hani iki ayda biter, üç ayda biter. Ama Rabbim bize nasip etti. E, tabii projeyi yaptıktan sonra e, o zaman da belirttim ben. E, o zaman Koca Sinan Belediye Başkanımız vardı. Bekir Yıldız Başkan.
Evet.
Yani e, bu işin e, şu dergiyi de göstermek isterim ben. yetmiş dört yılında e, judo, tekvando ve karate diye dergisini çıkartan bir insan. Gerçekten e, mükemmel bir dergi çıkarmış o dönemde. E, ben şu an iki üç haftadan beri bu dergiyi inceliyorum. Birçok e, bir şey öğreniyorum yeniden.
Evet.
Yani e, kendisine biz durumu arz ettik. Böyle böyle bir projemiz var. Yeni sıfır yaptığı e, yeri bize verdi on yıllığına. Bize büyük bir şey oldu. Yani hiç beklemediğimiz, hiç ummadığımız, hayal edemediğimiz büyük bir salon verdi bize.
Uzak Doğu Savunma Sporları Sözlüğü'nden tekniklere, Uzak Doğu Savunma Sporuna emek verenlerden özel durumlarda müdafaa tekniklerine kadar pek çok bilgiler olan dergide ayrıca Sayın Bekir Yıldız'ın da yazılarını görmek mümkün. Proje Genel Koordinatörü Hasan Keleş dergilerle ilgili şunları söyledi.
Bekir Yıldız Başkanımı iki hafta önce bir ziyarete gitmiştim. yetmiş dört yılında, yetmiş üç yılında biliyorsunuz Bekir Yıldız Başkanım karateci ve Tekvando'nun mesela Türkiye'ye gelişle alakalı burada çok öğrendiğim değerli bilgiler var.
Evet.
Bu dergiyi de çıkartan Bekir Yıldız Başkanım.
Evet. Şöyle tutarsak onu da tam görürler.
Yani yetmiş üç, yetmiş üç yılında e, çıkarttığı dergiler. Ya ve evet, evet, tabi tabi, evet yetmiş üç yılında yani bir de ben en çok şunu merak ettim.
Judo, tekvando, karate mi ismi, kısaltması değil mi?
O zaman da mesela şu resmi çekmek için acaba kaç gün uğraştılar? Makine yok, siyah beyaz yani kesinlikle yani şu resmi çekmek için ve bunların hepsinde o dönemde e, Bekir Yıldız Başkanım kendisi yapmış.
Evet. O zamanki teknolojiyle değil mi?
O Milli Türk Talebe Birliği döneminde şeyde.
Evet.
Yani e, inanın e, beş altı gün geceler okudum ben bu dergileri. Şu kendimden de izin alarak şey yaptım. E, yedekledim hatta, kendime de çıkarttım. Yani böyle bir insan var Kayseri'de, böyle bir değer var.
Evet.
E, Türkiye'deki karatenin, tekvandonun ve judonun Türkiye'ye gelişiyle alakalı söz sahibi olan bir insan var ve bize destek ediyor, veriyor sağ olsun.
Evet.
E, teşekkür ediyorum burada gerçekten.
Evet.